Merhaba kıymetli yeğenlerim. Muaz, Yusuf, sizin şahsınızda bütün yeğenlerime selamlar, sevgiler. 4 Temmuz 2020 tarihinde yeğenim, sizin dayınız, Muhammed'in vefatı, elim kaza sonucunda vefatıyla sizleri yakından yeniden gördüm. Biriniz üniversiteyi bitiriyorsunuz, dil bilginiz çok iyi yurt dışında. Diğeri liseye başlıyor. Zübeyir liseyi bitiriyor Yusuf. İkiniz de felsefeye ve analitik düşünceye sahip gençlersiniz gördüğüm kadarıyla. Zübeyir de şey yapıyor, yeni liseye başlıyor. Diğer Büşra ve diğer yeğenlerime hepinize sevgiler, selam olsun. Bu vesileyle sizlerle konuşurken işte bu kitaplığımı görmek istediniz ya, ben size bu bir felsefecinin odasını ve serancamımı anlatayım dayınız olarak. Biraz da size bu emanet gibi olacak. Yani çalışmalarınızı felsefi açıdan yönlendirmek için. 1995 yılında buraya geldim ben, işte bu odaya ve o günden sonra biz felsefi okumalarımızı bir problem merkezi okumaya başladık. Sistematik bir şekilde nasıl okuyabiliriz diye. Rahmetli Hasan Katipoğlu hocam vardı benim. Din felsefesi mantık derslerine giriyordu. Dekandı. Dedi ki bundan sonra benim bu yeni kuruluyor, çok meşguliyetim var, felsefe dersleri sana emanet diye. Benim için de bir vesile oldu. Çünkü 1985 yılında bitirdiğim zaman Ankara İlahiyatı, aynı yıl ODTÜ'de felsefe bölümünü kazanmıştım. Bir yıl İngilizce hazırlık okuduktan sonra 2 yılda felsefe derslerini aldım falan. Bu nedenle burada yoğun bir felsefe okumasına girdik. İslam inanç ilkeleri burası muhasebe için son derece önemli. Çünkü Suudi Arabistan'da eğitim görüyorsun. Ve o Selefi zihniyetin ortaya çıkarttığı sorunları ve İslam dünyasına ya da Türk tarihinde Osmanlı'dan itibaren ki işlevselliğine de dikkatini çekmek isterim. Ben master tezinde İbn-i Teymiye çalıştım. Yani bu İslam düşüncesindeki karşı fikirleri, birbirlerine karşıt fikirler, aynı paradigma içinde birbirine zıt fikirleri incelemek bahanesiyle işte ve şeyde Şeyh Bedreddin'i şey yaptım. Bunları biraz sonra söyleyeceğim. Niye benim için son derece önemli olduğunu ya da Allah'ın büyük bir lütfu böyle zinde zirve şahıslarla çalışmışım. Ben felsefeyi yolda olmak, yoldaşlık olmak olarak görüyorum. Zaten Sofos teriminde, filosofos teriminde, Sofos bilgelik, yoldaşlık, dostluk var. Jaspers'in yolda olmak terimini önemsiyorum. Onu da yoldaşlık diye çeviriyorum. Bunu özellikle Kırgızistan Atayurt'a gittikten sonra yoldaş teriminden hareketle iyice kullanmaya başladım.
Ve dünyanın seçkin zekalarıyla yoldaş olmak diye düşünüyorum ben bu klasik metin çevirilerini ve diğer hususları. Onun için bizim ama yol başçımız, belki diğer ilahiyat fakültelerinden bu kadar var mı bilmiyorum ama bizim felsefe eğitiminde yol başçımız Peygamber Efendimiz ve onun fiili, kavli, takriri sünnetlerini yaşayan sünnet haline getirip nasıl güncelleştirebiliriz? Bu konudaki benim örnek aldığım insanlar yine bizim Farabi, İbn Sina. Çünkü niye? Nübüvvet felsefesini, Nebevi felsefeyi bir siyaset felsefesi olarak kıyamete kadar o reisül evvel kavramını nasıl güncellenebileceğinin felsefi arka planını çiziyor ve o ilk dönemdeki cedeli yöntem, diyalektik yöntemden kaçınmaya çalışarak. Şimdi dolayısıyla 95'e geldiğim zaman ben buraya İslam inanç ilkelerini şey yaptım. İslam inanç ilkeleri dersini şey yapmaya başladım. Ondan sonra vermeye başladım. Burada İbn Teymiye'yi oldukça önemsedim. Ondan sonra şöyle şey yapayım. Ters çeviremedim çünkü çok da iyi kullanamıyorum. Burası işte benim odam Yusuf. Sen merak ediyordun ya, bu kitapların bir kısmı şeyde, daha çuvallarda ve taşınma sırasında diğer yerlerden çıkacak inşallah. Bu İslam inanç ilkeleri dersine girdiğim zaman İbn Teymiye'nin yöntemini merkeze alarak, yani Kur'an ayetlerini düz metin şeklinde kullanarak sadece Cibril hadisini merkeze alıp bir İslam inanç ilkeleri formatı oluşturdum. Tabii bunda Fazlur Rahman ana hatlarıyla, ana konularıyla Kur'an, Şeltut'un kitabı ve Hüseyin Atay hocamın da, ben çünkü ondan da epey ders aldım, talebesiyim. Onu aldım çünkü o tercüme dönemi öncesini ben saf İslam felsefesi olarak görüyorum. Yani diğer kültürlerle hencümeç olmadan ortaya çıkan soru ve sorunları nasıl çözüm önerilerine üretebilir bağlamında onu önemsiyorum ve bu çerçevede de biz Muaz İbni Cebel hadisini, kıyası ve kıyasın şartlarını, düşünme formlarını falan mantık dersinde alıyoruz. Sonra işte felsefeye giriş kitabını şey yapıyorum, ele aldım. Felsefeye giriş şunun için önemli. Yani o diğer kültürlerle, medeniyetlerle yüzleştikten sonra onu anlama çabasıydı. Ve bugünlerde Aygün Hocam'la birlikte esas önemli olan bunun tematik İslam Felsefesi kitabının son hatlarına geldik. Bu şunun için önemli. Yani o tercümeler öncesindeki kültürü o şey yapıyoruz. Onunla saf İslam felsefesi, sonra diğer Helenistik kültürle ve diğer doğudan gelen diğer kültürlerle, yani bir dünyanın diğer kadim kültürleriyle yüzleşip yeni bir perspektif koyma aşamasına geçmeden önce onları tanıma. İslam felsefesi de aynı bizimkilerin özellikle Farabi'nin felsefeyi yeniden Atayurt'a getirdim falan diyor ya, işte bu, ben hep mantık dersine bununla girerim.
Onun simgesi olarak o yöntem çerçevesinde yeniden üretmeyi alıyoruz. Yani bugünkü felsefeye göndermeler yapıyor. Fakat doğrudan bugünkü felsefenin analizleri değil, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Mesela işte biz Gazali'den bahsediyoruz. El Munkız Minet Dalal'den bahsediyoruz. Onun yöntem kitabı olarak okunmasından bahsediyoruz. Kısmen Descartes'e ve Kant'a göndermeler yapıyoruz. Yoksa burada maksadımız Kant ve Descartes müzakeresi değil. Şimdi dolayısıyla biz burada felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırmak diye şey yapıyoruz. Ve bunu da bakın şunlar şöyle, o da bu şey mesela ben tematik olarak diyorum ki bu bütün şeyde size de bu Çorum İlahiyat'tan mezun bütün gençler Türkiye'ye dağılıyorlar ve bu perspektifte bu okumalar yapıyorlar. İşin doğrusu. Bunların hepsi onların getirdiği, bıraktığı, burada çalışanların el emeği göz nurudur. Herkes bir hediye bırakır gider buraya. Şu özellikle Türk düşünce tarihine, çünkü İslam felsefesi bünyesinde ders, bununla gidiyorum ben. Bu Selçuklu haritası. Selçuklu Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti kültürel sürekliliğini korumak. Bunu verdikten sonra bu haritayı indiriyorum ve şu haritayı koyuyorum. Yani bu Batı Hun İmparatorluğu, Büyük Hun İmparatorluğu, bakın ta şeye kadar Avrupa'nın önemli kısmını ele alan. Bu çerçevedeki okumalarımıza biz devam ediyoruz burada sistematik olarak. İşte klasik Felsefe Anadolu'da yeniden yurtlandırmak dediğimiz aslında bizim Türkistan-Türkiye irtibatının felsefi temellerini yeniden okumak yani diye kurguladığımız bu şeyi, yapıyı.